Evet sevgili Ergunay Sarı kanalı izleyicileri, cümleten selamünaleyküm dostlar. Bakınız kendime şöyle bir düzenek yaptım. Şöyle etrafı çekebiliyoruz arkadaşlar. Evet cümleten selamünaleyküm herkes kanalıma ve bugünkü videoma hoş geldi sevgili dostlar. Herkes takip edenler çok iyi biliyor ki yavruların ne durumda olduğunu ve ne gibi işlemlerden geçtiğini iki günde bir gün gün anlatmaya çalışıyorum. Fakat size bugün kümesinden çekim yapmayacağım. Biraz daha yavruları merak edin. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Hani bana gelecek kuşlar vardı ya arkadaşlar Belçika'dan. Bana video çekecekti arkadaş. Tyson, Manuel arkadaşım. Arkadaşım biraz rahatsızlanmış arkadaşlar. Acile götürmüşler. Şu anda durumu gayet iyi. İnşallah 26'sında gelecek. Ben de dedim Ergunay video çekemedim kusura bakma dedi. Dedim video dura durursun, sen sağlıklı ol, sıhhatli ol. Temin arkadaşlar onunla konuştum. Gayet iyi. Doktor biraz istirahat vermiş. Biraz rahatsızlanmış. İnşallah en kısa zamanda buradan ona sağlık sıhhatler dilerim arkadaşlar. İnşallah sağlığına kavuşur. Evet sevgili dostlar, bugün dediğim gibi size kümesimden çekim yapmayacağım. Onları takip edenler gayet iyi biliyor ama biraz daha merak edin istiyorum. Bugün ne yapacağız arkadaşlar? Bugün sizi bu kötü havadan çok güzel bir havaya götüreceğim. Yani İzmir'e götüreceğim. İzmir'de sevgili kardeşim, takipçim, devamlı görüştüğümüz Ömer Vatansever kardeşimin yanına götüreceğim arkadaşlar. Bu kardeşim de kendi çapında posta kuşuna gönül vermiş. Bizden aldığı desteklerle bir şeyler yapmaya uğraşıyor. Güzel de bakım yapıyor. Ergunay abi dedi, ben rica ettim ondan bir çekim yapar mısın? Abi ben beceremem dedi ama elinden geldiğince yapmaya çalışmış. Güzel de bir şeyler yapmış arkadaşlar. Gidelim hem onun kümeslerine bakalım hem de posta kuşlarına bakalım. Neler anlatmış bir dinleyelim arkadaşlar. Buradan öncelikle şunu söyleyeyim. Emeğe saygı gösterelim arkadaşlar. Herkes hangi hayvanla, hangi işle uğraşıyorsa, hangi emekle uğraşıyorsa arkadaşlar bunun karşılığında bir emek veriyor arkadaşlar. Yani durduk yere hiçbir şey kendiliğinden olmuyor. O yüzden emeğimize saygı gösteren dostlarım var. Ve gelen videolara da arkadaşlar lütfen emeklerine saygı için bir beğeni, bir yorum, bir aboneliğinizi eksik etmeyin dostlar. Bu arada bu güzel olmuş arkadaşlar bayağı. Şöyle bir şey yaptım. Çekimim bayağı güzel oluyor galiba. Neyse lafı fazla uzatmayalım arkadaşlar. Ne yapalım? Buradan direkt İzmir'e gidelim. Yani Türkiye'ye gidelim. Ömer Vatansever kardeşimin yanına arkadaşlar. Görüşmek ümidiyle bir dahaki videolarımda yavruların gelişimini çekmeye çalışırız arkadaşlar. Haydi buradan hep beraber İzmir'e gidelim. Görüşmek ümidiyle.
Arkadaşlar merhaba, selamünaleyküm. Öncelikle kendimi tanıtayım. Ben İzmir'de yaşıyorum. İsmim Ömer Vatansever, 29 yaşındayım.
Küçükten beri posta güvercini bakıyorum, uğraşıyorum, bir şeyler yapmaya çalışıyorum iyi kötü. Sizinle paylaşmak istedim. İnşallah beğenirsiniz. Bir hatamız olursa affola. Şöyle bir kümesimi çekeyim, bakın size. Şöyle. Kuşlarımı tanıtacağım size birazdan. Ergunay abime gelsin bunlar. Evet arkadaşlar, kümesim bu şekilde. Şöyle girişlerini göstereyim. Şöyle girişleri. Bunu kaldırıyorum. Serçe girmesin diye kapatıyorum daha sonra. Kuşlar buradan giriş yapıyor. Burası çıkış yerleri. Buradan çıkıyorlar. Şöyle bir çift tanemiz var. Hem eş atıyoruz buraya hem de hasta olanları. İki tane yaralımız var burada. Şahin vurmuş. Daha sonra burası yavruların yeri. Yeni uçacak yavruları buraya koyuyorum. Buradan etrafı inceliyor, izliyor, ezberliyor. Artık nasıl kendisi uygun görüyorsa burayı öğreniyor. Burası böyle benim çatım. İzmir Buca. Kümesimin içine gireyim. Kümesimi göstereyim size. Giriş yeri burası. Yan tarafta. Kümesim bu şekilde. Evet, ilk başta şurası eşhanelerin olduğu yerler. Bu girişleri farklıydı, birleşikti. Ergunay abimden gördüğüm kadarıyla bir şeyler yapmaya çalıştım. Bunları söktüm kendim. Bunu böyle çıkartıyorum buradan. Böyle iteliyorum. Şöyle. Hepsi bu şekilde oluyor. Daha güzel ve daha temiz oldu. Temizlemesi basit. Bu şekilde. İçleri pırıl pırıl. Şöyle diğer bölmeyi de size göstereyim. Bunlar da yan taraftakiler gibi. Bunları indiriyorum aşağıya. Yavru alacağım zaman. Şöyle. Buraları karartacağım biraz daha. Kuşlar birbirini görmesin diye. Ergunay abimin önerisiyle. Şöyle kapatalım.
Şöyle bir koridorumuz var. 80 santim. Kuşların giriş yeri bu şekilde. Verdiğim yemi de göstereyim. Şöyle biraz aydınlıkta görünsün. Şöyle tertemiz. 4 mevsim bu yemi veriyorum. Şöyle giriş yeri burası. Damızlar için ayırdım burasını. Kuşlarımızı çekelim. Şöyle. 3 bölmeli yerimiz var. Kuşlarımız çıkıyor. Maşallah. Gelin bakalım, acıktınız. Şöyle. Yemlerini vereyim. Siz de görün. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Yavrular bile geliyor yeme. Daha ufacıklar. Maşallah maşallah. Yem bile yiyor bir tanesi. Şöyle çekelim. Evet arkadaşlar, kümesimiz bu şekilde. 3 bölme. Bunları yeni değiştirdim böyle. Ergun abiden gördüğüm gibi. Bir şeyler kapmaya çalıştım. Ne zaman bir soru sorsam arıyor. Yardımcı olmaya çalışıyor. Allah razı olsun. Şu tarafı komple uçum yeri yaptım. Kuşlarımız burada.
Şimdi aydınlık da çekelim biraz daha. Bunlar komple kapalıydı. Brandayla önü yarıya kadar indirdim. Cereyan yapmayacak şekilde. Kümesin içi havalansın, temiz dursun. Koku yapmasın diye. Şöyle bir dışarı çıkalım. Yerimiz bu şekilde. Dışarıdan çekelim. Bakın yavrular ufacık yemiyorlar. Maşallah maşallah. Evet arkadaşlar, bu şekilde kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bunları yeni yapmıştım, söyledim herhalde. Şu şekilde. İzmir Buca'dan tüm abilerime, kardeşlerime, Ergun abimin kanalında olanların herkese selamlar. Bir hatamız olduysa affola. Bir şeyler yapmaya çalıştık, çekmeye çalıştık. İnşallah beğenirsiniz. İyi veya kötü yorum yaparsanız İyi olur. Biraz heyecan var. İlk defa böyle bir video çekiyorum. Ergunay abim için onun grubuna atacağım. İnşallah o da beğenip paylaşırsa daha iyi olur. Takipte kalın. Yorum yapmayı unutmayın. Ergunay abimin sayfasını beğenin, yorum yapın, abone olun. Takipte kalın. Çok iyi bilgiler veriyor gerçekten. Çok yardımcı oluyor. Allah razı olsun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.